Merhaba arkadaşlar. Ben Kastamonu Taşköprü'den Yunus Aytaç. Yunus Aytaç'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomu Birol Karalı kardeşime destek amaçlı çekiyorum. Allah'ın başarılarını daim etsin inşallah. Yunus Aytaç YouTube kanalını beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. 2 gündür güvercinlerimi dışarı salmadım. Kafeste yemledim. Bugün bir salayım ama atmaca yabanileri kataklıyor devamlı. Bakalım kafesimizde neler var. Kral. Kral erkek ön perçin. Bu postam dişi arkadaşlar. Arka tepe beyazım yatıyor. Yumurtada. Çakmaklı ve bu eş olması lazım. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Yumurta falan var mı? Bakalım başka yerde yumurta var mı? Yok. Yapmamışlar. Arkadaşlar, hayvan sevmeyen insan sevmez. Duyuyorum Birol Karalı'nın kanalında şikayet etmişler arkadaşları, gençleri. Bir amcamız çıktı, işte emekliyim ben, bu kadar para harcadım, bunları zabıta gelecek falan. Yazık, günah. Bu ağzı dili konuşmayan hayvanların ne zararı var size? Şunların tatlılığına bakın. Yazık. Bu videomu Birol Karalı kardeşime destek amaçlı çekiyorum. İnşallah beğenilir. Gençlerimiz kahve köşesinden, bilmem ne kötü alışkanlıklardan, uyuşturucudan, esrardan, eroinden kurtul. Yani sokaklarda gezseler daha mı iyi? Ben burada birçok küçük kardeşime güvercin hediye ettim. Yani ücretli aldım, bedava verdim. Neden? Onlar bunlarla ilgilensin, sokaklara çıkmasınlar, kötü alışkanlıklar yapmasınlar. Siz bunları gidiyorsunuz, şikayet ediyorsunuz. Bu arkadaşlarım, bu genç arkadaşlarım, o yaşlı amcam emekli olmuş. Yazık. Dünya kadar para harcadım diyor. Zabıta gelecek, kaldıracak diyor. Yani bu hayvanları sahiplendiremezse belki de o hayvanlar ölecek. Günah arkadaşlar, günah. Bunların ağzı dili konuşmuyor. Dediğim gibi hayvan sevmeyen hiçbir zaman insanı sevmez.
Ya ben buraya kümesime geldiğimde huzur buluyorum arkadaşlar. Yani ben gidip kahvede oyun oynasam, muhabbet etsem, bilmem bir şey, yani sokaklarda gezsem daha mı iyi? Hayır. Gençler de geliyor buraya, bakıyorlar, abi diyorlar kuş uçuralım. Tamam uçuralım, uçuruyoruz, gidiyor. Ben çay yapıyorum onlara. Yani muhabbet ediyoruz. İsterlerse kuş hediye ediyorum. Dediğim gibi ücretli alıyorum. Bedava veriyorum. Neden? Ya onlar da bir kötü alışkanlık sahibi olmasınlar. Hepimizin yavrusu var, evlatları var. Yapmayın arkadaşlar. Niye şikayet ediyorsunuz? Bu kuşların size ne zararı var? Bakın orada o da yavru büyüteceğim diye uğraşıyor. Çıkaracağım diye. Daha çıkarmadı. Yumurtada yatıyor. Yani bunları tamam alayım ben bunun boğazını koparayım. Al, koparır mıyım? Koparırım. Gücüm yeter. Neden? Neden yapayım? Ama bu da can. Yapmayın arkadaşlar. Birol kardeşim çok iyi bir iş yapıyorsun. Senden Allah razı olsun. Çekiliş yapıyorsun, hediye veriyorsun. Böyle pazarları tanıtıyorsun. Videomuza Birol kardeşim ve benim videoma beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi bunları biraz çıkarayım. Uçurlar, uçarlar ama inşallah atmaca kapmaz. Dışarıda yemleyeceğim bugün. 2 ya da 3 gündür bunlar çıkmadı. İşe gittim. İşteydim. Kümeste yemledim anca akşamları. Yani bunlar da daralmıştır. Bunlar da sonuçta yani dışarısını özlüyor, istiyor. Bakalım çıkaralım. Hadi arkadaşlar. Bugün özgürsünüz ama uçmayın, tamam mı? Yem. Sadece yem yiyin. Hadi bak. Hadi bakayım. Evet. Postalarım uçar. Çünkü bunlar bayağı bir kümeste kaldı. Fazla açılmayın belki.